Aman Karagöz'üm, gözün aydın, bayram geldi.
Bayram kim diyeceğim şimdi, kızacağım bana. Bayram benim. Hı, senin adın Ramazan değil mi ya? Ha, bir adım Ramazan, bir adım Bayram. Canım benim. Allah Allah. Buyur Ramazan bayramı kardeşim. Ne vardı? Hey, boş iş. Boş iş mi? O ne o? Ya bayram boş işi almaya geldim canım benim. Bayram bahşişiymiş. Yürü git, param var bende.
Aa Karagöz çok ayıp ama bayramda bahşiş vermek adettendir.
İyi sen ver o zaman Hacivat, madem adettendir.
Eh tabii vereceğim Karagöz. Hem şu an üstümde yok. Ramazan Efendi siz daha sonra mutlaka uğrayın benim yanıma.
He, mutlaka uğra sonra yanına Ramazan Efendi, alırsın belki. Ama çok ümitlenme, 10 yıldır bekleyen var. Hacivat'tan bahşiş alacağım diye beklerken emekli olan gördüm ben. <laughs> Tamam Hacivat babam, Allah razı olsun. Karagöz ağabey, sen verecek misiniz acaba? Dur, benim evde meşe sobası vardı, onu alayım öyle vereyim istersen. Yok kardeşim yok, zırnık yok. Laftan anlamıyor musun sen? Tövbe tövbe. Uy ne bağırıyorsun kardeşim? Vereceğin 2 kuruş para alacağın etsin. İyi alacağım olsun, sevinirim vallahi, ne zamandır kimseden de alacağım yoktu. Adama bak ya, boğazımıza yapıştı.
Çok ayıp yaptın ama Karagöz. Mübarek bayram günü kırıyorsun insanları.
Yok Hacivat, kırmıyorum kimsenin bir tarafını henüz. Ama birazdan başlayabilirim kol, bacak, kafa kırmaya.
Ah efendim ah, nerede o eski bayramlar?
Ne?
Nerede diyorum o eski bayramlar?
Ne bileyim ben ya, ben de değil.
Yahu ne demek o? Biliyoruz sende olmadığını.
E niye bana soruyorsun o zaman?
Yahu eski bayramlar daha güzeldi demek istiyorum.
O zaman eski bayramlar daha güzeldi de Hacivat. Bana soruyorsun nerede o eski bayramlar diye.
Yok Karagöz'üm yok, tamam sormadım sana hiçbir şey.
Yahu demin sordun, şimdi sormadım diyorsun.
Yok sen ne bayram bilirsin ne seyran.
Vallahi bayramı biliyorum da seyranı gerçekten bilmiyorum.
Öyle mi? Bayramda ne yapılır Karagöz?
Tatil yapılır.
Niye tatil yapılır?
Yatıp uyumak için.
Olur mu Karagöz öyle şey?
Olmaz mı?
Olmaz. Sabah erkenden kalkacaksın.
He tamam.
Bayram namazına gideceksin.
Gittim, Allah kabul etsin.
Sonra kabristana gideceksin.
Gidemem Hacivat.
Neden efendim?
Benim pasaportum yok Hacivat, almazlar beni.
Ne alakası var?
Yahu elini kolunu sallayarak gidilir mi Arabistan'a?
Arabistan değil be adam, kabristan, kabristan yani mezarlık.
Aman ölecek miyim ben? Ne biçim adetmiş bu? Böyle bayram mı olur?
Ölmüşlerimizin mezarına gidip dua okuyacağız ya.
He tamam okudum.
Sonra ne yapacaksın?
Eve gidip uyuyacağım Hacivat, çok erken kalktık.
Olmaz efendim. Bizden büyük akrabalarımızı ziyaret etmeyecek miyiz?
Bilmem, edecek misiniz?
Yahu ben değil sen.
Ben niye senin akrabalarını ziyaret ediyorum be? Gider eve uyurum.
Yahu sen kendi akrabalarını ziyaret edeceksin.
He tamam ettim.
Sonra?
Sonra gidip uyurum artık Hacivat, perişan olduk sabahtan beri. Bir o kapı bir bu kapı.
Olmaz, olmaz.
Yine ne var yahu?
Efendim evde uyumayacaksın. Sana gelecekler bu sefer.
Bana gelecekler geliyor artık ufak ufak Hacivat, elimden kaza çıkacak, gelmesin kimse.
Olur mu efendim, gelecekler el öpmeye. Sen ne yapacaksın sonra?
Elimi yıkayacağım.
Yahu ne vereceksin karşılığında?
Ben de elimi vereceğim, onlar mı öpecek?
El verilir mi küçüklere öpsün diye?
Ayağımı mı vereyim? Ayıp olur ya.
Hayır, para vereceksin.
Ne para mı? Para yok ki.
Şeker verirsin, mendil verirsin.
He iyi oluyorsa öyle.
Sonra ne yapılır bayramda?
Uyunur da artık gözünü seveyim.
Hayır, küsler ne yapar?
Ne demek o?
Küs insanlar diyorum, ne yaparlar?
Konuşmazlar.
Yahu konuşmazlar da sonra ne olur?
Kavga ederler.
Ah be adam, onu biliyoruz, sonra diyorum.
Birbirlerinin gırtlağına mı yapışırlar ne bileyim ben.
Yahu bayramda ne yaparlar?
Uyurlar mı?
Karagöz küskünler, dargınlar bayramda.
Bayramda.
Barışır yahu barışır.
Evet karışır tabii. Hangisi küs hangisi dargın karışır, ayırt edemezsin.
Yahu sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet bravo, hemen anladım vallahi.
Ah Karagöz, alacağın olsun. Seninle uğraşamam, ben gidiyorum.
Alacaklar iki oldu, çok bereketli geçiyor bayram vallahi.
Ah canım canım. Karabaş bayramın mübarek olsun.
Karabaş değil Çelebi Bey, Karagöz. Bayram bayram dayak isteme benden.
Tamam istemiyorum yahu. Bayramda küsler barışır. Ben de barışıp bayramlaşmaya geldim zar.
Hoş geldin, sefa geldin, güle güle.
Oldu mu şimdi böyle?
Tamam, senin de bayramın mübarek olsun. Oldu mu?
Olmadı. Vermedin. <laughs>
Elimi mi? Gerek yok yahu el öpmeye falan, koca adamsın.
<laughs> Ne el öpmesi yahu? Para diyorum vermedin. Bayram da adettir. Seninle barışmaya gelene para verilir.
Bu nerenin bayramı Çelebi? Bana da söyle, ben de orada bayram edeyim. Uydurma be, öyle bir adet falan yok. Bayramda sadece barışılır.
Hadi ya. Ben bedava mı geldim şimdi buraya? O zaman bu adeti biz başlatalım canım bundan sonra. <laughs>
Tövbe tövbe. Çelebi bana bak, 3 gün bayram, seni her gün döver, her gün tekrar barışırım. Param yok kardeşim benim. Sen de parası istiyorsun hem. Dünya kadar zengin değil misin?
Olsun. Bana yetmiyor. Her gün daha fazla istiyorum. Paran yoksa kıyafetlerini ver.
Ulan manyak mıdır nedir? Kalır senin de vallahi. Adam açgözlülükle master seviyeye ulaşmış. Yok kardeşim param benim.
Öyle mi? Alacağın olsun.
Hayda, alacaklar birikti. Ah ulan ah, bu parasızlık yüzünden bütün mahalleyi düşman ettik kendimize. Ya sabır ya Rabbi, sen büyüksün.
Selamun aleyküm Karagöz. Ha ne yapaysın buraya, bayram değil mi bugün?
Aleyküm selam Dursun kaptan, evimin önünde duruyorum.
Ha bayramda böyle durulur mu?
Ne yapayım Dursun, hebele hübele diye koşturayım mı etrafta bayram diye?
Ha uşağım koşturma da al aileni gez dolaş şöyle etrafta.
Tövbe tövbe, istemiyorum ben, evimin önünde duracağım.
Olmaz da öyle şey. Hadi bakayım söyle evdekilere hazırlansınlar. Gezdir onları.
Allah Allah, biri der bayramda yatamazsın, biri der bayramda duramazsın. Kardeşim keyif benim değil mi? Durmak istiyorum, duracağım.
Olmaz da bugün bayram, gezdir evdekileri. Ha ben memlekette olsaydım alırdım hanımı uşakları atardım tekneye gezdirirdim. Ha senin ailen yanında öyle yalı kazı gibi durmuşsun evin önüne. Al gezdir şunları.
Gezdirmiyorum.
Cezdur.
Gezdirmeyeceğim.
Oy cezduracaksın.
Gezdirmiyorum yahu, defol.
Ha bir de bayramda paylaşmaya gelene böyle mi davranılır? Darıldım sağa.
Yarın gel barışırız, yarın da bayram. Ben burada yalı kazığı gibi duracağım yine. Cezdur cezdur diye tutturdu. Para mı var cepte, gezdir demesi kolay. Evde oturuyoruz işte, aşımız kaynıyor, yuvamız sıcak. Adama bak ya, bayram bayram.
Ha alacağın olsun senin.
Sen daha gitmedin mi ya? Defol. Sen kurban bayramından önce de gelme, anca o zaman barışırız.
Karagöz Bey amca teyze bugün bayram. <laughs> Ver elini yalayayım. <laughs>
Tövbe tövbe, beberuhi ne yalaması oğlum.
Ver elini emeyim o zaman Karagöz amca hala enişte. <laughs>
Yavrum saçmalama.
Ver o zaman ısıyacağım Karagöz hanım bey amca.
Kart. Ne oluyor be deli manyak, ne ısırıyorsun elime? Amanın elime. Ay.
Ne bağırıyorsun be Karagöz kayınço bacanak amca? Bayram bugün bayram, para versene. <laughs>
Defol deli mi ne yahu? Para bana yok bende, elimi ısırdı köpek gibi sivriymiş dışarı ya.
Görüyorsun sen, şikayet edeceğim seni. <laughs> Alacağın olsun. He he lan Karagöz ne oldu, ne sızlanıyorsun gari?
Sorma Himmet, beberuhi geldi ısırdı elimi.
He he geçmiş olsun gari.
Yahu çocuk diye bir şey demedim, el ısırılır mı Himmet?
He he ısırılmaz mı?
Isırılır mı Himmet? El dediğin öpülür.
He he öperek nasıl yiyecek lan elini?
Hı.
Ben de ısırarak yiyorum Karagöz. Yoksa hazmetmesi zor oluyor. Karnım ağrıyor.
Ne?
Ver bak göstereyim.
Aman gelme Himmet, salyası akmaya başladı bunun yine.
He he azıcık yiyeyim la.
Amanın.
Selamun aleyküm babalık.
Aleykümselam Bekir.
Bayramın mübarek olsun anladın mı?
Anladım Bekir, senin de mübarek olsun.
Ne o babalık, bayram seyren demeden bütün mahalleliyi kovuyor musun evinden?
Hı.
Beni de kovacak mısın bakalım?
Yok vallahi Bekir Bey kardeşim, niye kovayım? Bayram bayram çok üstüme vardılar. Sen de yoksa bir şey hiç durma burada. Ben bu bayram iyi değilim galiba.
Bir mesele var, onu halledelim gideceğim, merak etme sen.
Hayır olsun, nedir mesele Bekir Bey kardeşim?
Para.
Ulan başlatma paradan da başından da şimdi. Yok diyoruz kardeşim, sıraya girdiniz. Yok, canımı mı alacaksınız ya?
Dur babalık, celallenme hemen.
Kazık kadar adam geçmişsin karşıma, para istiyorsun benden. Bıktım hepinizden be, bıktım. Ne biçim mahalleymiş burası. Taşınıyorum gidiyorum ben buradan.
Dur be babalık, yanlış anladın. Mesele para ama ben istemiyorum.
Ne?
Bugün evine gelen herkes senin durumunu görünce çok üzülmüş babalık. Bizde de çok bir şey yok ama aramızda topladık. Sana biraz destek olalım istedik. Sana para getirdik anlayacağın. Özürümüzü de kabul et.
Hı, yapma ya. Vallahi ben de pişman oldum dediğime. Aranızda para topladınız ha. Çok duygulandım. Ne güzel böyle destek olmanız. Vallahi beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Özellikle Çelebi, senden hiç beklemezdim. Hakkını yemişim, özür dilerim.
Çelebi mi? O para vermedi ki babalık.
Ne arıyor arkanızda?
Ah canım, olur mu hiç? Baktım fakirler yardımlaşıyor. Çok hoşuma gitti. Ben de duygulandım. Hemen geldim zar. Sıramı bekliyorum. Karagöz'den sonra ben birim. Önce bana vereceksiniz, tamam mı? Araya başka fakir karıştırmayın. <laughs> Ne oluyor yahu? Ne geliyorsunuz üstüme? Amanın ay, yetişin a dostlar.
Merhaba, kanalımıza destek olmak parmaklarınızın ucunda. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz veya abone olabilirsiniz. Bu sayede YouTube'da daha fazla insanın önüne kanalımız çıkacaktır. Destek olduğunuz için teşekkür ederim.